Evet, kadrodaki futbolcuların eksikleri, genel değerlendirmesi bu şekildeydi. Ortak fikirdeyiz zaten. Salih Uçan'ı, Atiba'yı, Souza'yı, Ozan Tufan'ı, Larin'i, bunları belki Uğurcan'ın Altay Bayındır'la durumunu, bunları konuştuk.
Şimdi Salih Uçan'la alakalı bir parantez açmak istiyorum ben. Şimdi bir yandan da emin olmaya çalışıyorum ama Salih Uçan ters ayağı 5 olan FIFA'daki Süper Lig'deki tek oyuncu diye biliyorum ben. Bir yanlışım yoksa şöyle bir bakayım tekrar. Yok, Mesut'un birthday kartı var. Onu saymayalım. Başka kartlar da var ama en oynanabilir ve TOTS'u gelirse çok net kadrolara alınabilecek bir kart olabilirdi. 5 ters ayağıyla Salih Uçan diğerlerine göre. Zaten diğerleri pek bir performans sergileyemediler. Salih'i ben o bakımdan isterdim görmek. 5 ters ayağıyla kadrolarda tercih edilebilirdi.
Peki Galatasaraylıydım dedin. Şu anda takım tutmuyorsun sanırım.
Evet, takım tutmuyorum.
Salih Uçan Galatasaray ve Beşiktaş arasında gidip geliyor şu anda transfer haberleri. Fenerbahçe'nin de topa gireceğine dair söylentiler var. Galatasaray'da görmeyi ister misin Salih Uçan'ı şu anda?
Yani doğru bir şeyle, doğru bir yaklaşımla tabii ki olabilir. Ancak ben yerli oyunculara da yabancı oyunculara da çok büyük paralar bağlanmaması gerektiğini düşünüyorum kulüpler tarafından. Şu anda bu mevcut şartlarda yani Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'nin de içinde olduğu bir oyuncu da burada Mehmet Topuz vakaları tarihte çok gözümüzün önündeyken tekrar aynı şeylerin yaşanmaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer doğru bir maliyetle takıma katılacaksa Salih Uçan şu anda işte üç büyüklerin bir yıldız topçusu olamaz. Yani hype transferi olamaz. Yani Salih Uçan'ı aldık diye çok büyük bir reklam ve pazarlama yapamaz üç büyüklerde. Buna göre bir fiyatlamayla, buna göre bir maliyetle Salih Uçan gideceği Avrupa'da da Türkiye'de de her takıma ciddi bir katkı sağlayacak potansiyelde bir oyuncu hala daha. O bakımdan tabii ki de üç büyüklerden birinde olmasını isteriz Salih Uçan'ın kendi potansiyelinde oralara çekmesini. Bu sezon çok da iyi bir sezon geçirdi zaten. Bakalım doğru bir şekilde inşallah kulüplerimiz birbiriyle, çünkü A topçusu için Beşiktaş'ta Galatasaray fiyat yükseltiyor, Galatasaray alıyor. B topçusuyla yine Beşiktaş Galatasaray fiyat yükseltiyor, Beşiktaş alıyor. Kaybeden iki takım aynı anda oluyor aslında. İki takım da iki oyuncuya vereceği parayla bir oyuncu almış oluyorlar. Bu bakımdan birbirlerinin önlerini açmalılar kulüpler, öyle düşünüyorum. Yani bir kulüp peşindeyse buna inat edip Futbolcuları çok şişirmemek gerekiyor. Çünkü bu kadar şişmiş futbolcular da bu sefer performansını sergileyemiyor. Çünkü üzerlerinde çok büyük bir baskı oluyor. Yani 1 milyon euroya alınan bir Salih Uçan'la 5 milyon euroya alınan bir Salih Uçan'ın üzerindeki baskı aynı olmuyor. Ve maalesef yerli oyuncularımız da ve basınımız da bu konuda gayet suçludur ki bununla başa çıkamadıkları için çok ciddi potansiyelli oyuncularımız yok olup gidebiliyor. Bunun da sebeplerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum.
Ya bu sene aslında bu dediğini yaşadık abi. Sözleşmesi biten Mert Hakan Yandaş Galatasaray'dan son anda, son virajda Fenerbahçe'ye döndü ve ilk başta bu baskıyı kaldıramadı. Ardından alıştı ama ilk başta kaldıramadı. İrfan Can Kahveci keza çok ciddi bonservise Fenerbahçe'ye gitti. O kadar bonservis vermezdi normalde Fenerbahçe ama Galatasaray da işin içindeydi. Salih'in de şimdi bonservis bedeli ödenmeyecek. Çünkü sözleşmesi bitiyor. Ama maaş konusunda, imza parası konusunda ve sükse yapan bir transfer durumunda olursa ben de katılıyorum.
Hı hı.
O ağırlığı kaldıramayabilir ama bir yandan da eskiden büyük takım görmüş bir futbolcu. Fenerbahçe'de Avrupa oynamış bir futbolcu.
Hı hı.
Avrupa yarı final oynamış bir futbolcu olarak bu baskının altından kalkarsa da ben milli takımımız için de çok önemli olabileceğini düşünüyorum Salih'in. Ve gittiği takıma da katkı sağlayabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
O zaman son bölümde bir Ultimate Team oyuncusu şu anda FIFA 21'de devam ediyor ve kendine bir Süper Lig kadrosu kurmak istiyor. En meta, en uygun, en oynanabilir kadro nasıl olurdu? Weekend League'de oynayacağız mesela ve bir kadro kuracağız.
Konuşmuyor. Bu sene Süper Lig'e çıkan bütün kartları dahil edelim burada. Ve formasyonumuzu 4-4-2 olarak belirleyelim istersen.
Tamam.
Daha 4-4-2 herkese yatkın bir formasyon olur. Ya da 4-5-1 yaparsak daha da güzel olabilir. Orta saha bolluğu olduğu için söylüyorum bunu. Kaleye tabii ki Altay'ı koyacağız. Çünkü zaten tek bir TOTS kartımız var. Bunun dışında bir özel kart herhangi bir Türk yerli kaleciye gelmedi. Daha sonra defansa baktığımızda Steven Caulker'ın kadro kurma görevi kartı var. Bunu kesinlikle ilk kart olarak defansın ortasına yazmak gerekiyor. Yanına da tabii ki de yine Tots'un vermiş olduğu avantajla Marcao'yu bence eklemeliyiz. Burada sol beke de Caner'i koyacağız. Yani aslında stoper hattımızı tamamen Tots'tan oluşturmuş olduk. Bence kötü bir stoper de asla olmadı. Bence iyi bir stoper. Dediğimiz gibi zaten stoper hattı gayet ortalamanın üzerinde bir şekilde gelmiş. Oyunda idare edebilir bizi.
Evet, pace'leri falan da iyi.
Orta Evet. Orta sahaya baktığımızda bir kere şey yazmamız lazım burada. Sosa'yı yazmamız lazım. Sosa çok çok iyi bir kart olarak gelmiş. Yine Mesut Özil'in birthday kartı var. Burada yetenekleri 4 yıldız, ters ayağı 5 yıldız olarak Mesut'u direkt olarak dahil etmeliyiz. Ve onun yanına ben Biglia'yı yazarım ve orta alanda bir üçlü oluşturdum. İki tane CM, bir tane CAM şeklinde CM'ler çift yönlü olarak box to box olarak düşündüm. Biglia, Sosa ve önünde Mesut Özil'i koydum. Sol kanada baktığımızda daha biraz önce konuştuk. Kesinlikle Davidson'u sol kanatta görmek isterim. Çok iyi bir kart olmuş. Burada sağ kanada baktığımızda Ghezzal dışında bir alternatifimiz yok. Çok memnun olmasam da Ghezzal'ı sağ kanatta başlatmak zorundayım. Çünkü burada bir Larin'in özel kartı var. Fakat o da çok yetersiz bir kart. Yine en iyi kart. Açık arayla sağda Ghezzal olduğu için Ghezzal'ı koyarım. Şimdi forvette çok fazla alternatifimiz var. Burada Podolski'nin FUT Birthday kartı, Falcao'nun Record Breaker kartı ve Aboubakar'ın TOTS kartı var. Benim burada tercihim 5 skill hareketleriyle Podolski'den yana olur. Forvet'e de Podolski'yi koyarım ve aslında hiç fena olmayan bir 11 ile bu hafta sonunda Twitch'te de birçok yayıncımızın bu kadroyla oynayacağını biliyorum. 3 aşağı 5 yukarı böyle kuracaklardır ilk 11'lerini onlar da öyle tahmin ediyorum. Belki 1-2 oyuncu değişebilir. Benim fikrim bu yönde olur. Böyle bir 11 çıkartabiliriz.
Ya bu kadroyla rahatlıkla Weekend League oynayabiliriz. Tabii meta kadrolar gibi olmaz.
Evet.
Peleler, Maradona'lar gibi ama keyif alınabilir.
Beklenti o seviyede olmamalıdır. Ancak çok da kötü bir kadro değil. Yani iyi bir oyuncunun elinde bu kadro çok ciddi noktalara gelebilir.
Teşekkür ederim abi. Team of the Season'ı bu şekilde değerlendirdik. FIFA'yı değerlendirdik. Süper Lig'e ufak bir değindik. Son olarak Cumartesi günü, yani bu video yarın Cuma günü yayınlanacak.
Ben de çok
Yarın şampiyon belli olacak Süper Lig'in. Maçlar hakkında tahminini alabilir miyim? Kayserispor, Fenerbahçe, Beşiktaş, Göztepe Beşiktaş ve Galatasaray Yeni Malatyaspor.
Ben sürpriz beklemiyorum. 3 takımın da kazanacağını düşünüyorum maçlarda. Fakat Beşiktaş'ın ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. Beşiktaş'tan bir iki farklı galibiyet, Galatasaray'dan da bir üç farklı galibiyet bekliyorum açıkçası. İki averajla da Beşiktaş turu göğüsleyecektir. Bir averaj ama aslında diyorum ya hani daha fazla gol attığı için orayı hep iki olarak okumak lazım. Bir averaj farkla Beşiktaş ipi göğüsleyecektir diye düşünüyorum. Ki sezon geneline baktığımızda da oynanan futbola sezon geneline yaydığımızda ben Beşiktaş'ın şampiyon olmasını yine hakkaniyetli buluyorum bu bakımdan.
Ben Göztepe karşısında Beşiktaş'ın kazanamayacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın kaç gol atması gerekiyorsa o kadar gol atacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de ihtiyacı varsa Kayserispor'u yenmeye yenemeyeceğini düşünüyorum. Bunları kartlarda çıkan videolarda konuştuk detaylıca. Sebeplerini anlattım. Neden böyle düşündüğümü anlattım.
Yani sana göre şampiyonumuz Galatasaray olacak.
Galatasaray, evet, ben Galatasaray olacağını düşünüyorum. Sebeplerini anlattım.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim abi katıldığın için. Ben çok keyif aldım videodan.
Çok teşekkür ediyorum. Benim için de çok keyifliydi.
Tekrardan hatırlatalım. Eğer kanal hoşunuza gittiyse, video hoşunuza gittiyse abone olup beğenebilirsiniz videoyu.